Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün okuluma başladım. Yeni okuluma. Birinci sınıfa gidiyorum. Annem, babam, ben e, oraya gittik okuluma. Ondan sonra da öğretmenim bir liste verdi. Ben de Toyshop'ta o listeyi tamamladım. Yani aldım.
<laughs> Alışveriş yaptık, değil mi?
Evet. Şimdi ben size onları göstereceğim.
Evet, bugün hep beraber okulumuzun birinci günüydü. Hep beraber okula gittik ailecek. Daha sonra listeyle alışverişe gittik, değil mi kızım?
Evet. E, şimdi bu aldıklarımı size gösteriyorum.
Göstermek mi istiyorsun?
Evet.
Paylaşmak istiyorsun arkadaşlarına. O zaman çantayla başlayalım mı? Bugün hangi çantayı tercih ettin Begüm?
Tamam baş. Elsa.
Bakalım mı? Çok heyecanlandım. Belki arkadaşların da merak ediyordur. Bu şurada anneciğim, şu çantada. Evet anneciğim, o çantada.
Biliyorum burada. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir dakika. Ee, bir dakika arkadaşlar. Anne bir durdurur musun? Arkadaşlar bir şey oldu da.
Ha,
Evet işte bu.
çekmeli tercih ettik. Çünkü Begüm çekmeli istedi. Ben hani daha anne kullanışlı olur diye düşündü. Bu şekilde söyledi.
Bakın anne göster.
Ben de tamam dedim anneciğim, sen bilirsin.
Bak böyle arkadaşlar, böyle sürüyorsunuz, böyle bırakıyorsunuz. Bakın e, anne çıkartıp göstereyim mi?
Bir saniye. Elsa değil mi Elsa?
Evet Elsa.
Hı hı.
Şimdi şöyle yapıyorsunuz.
Ver bakayım.
Sonra da böyle.
Hmm, evet anneciğim.
Tamam. Ben şimdi bunu çıkartacağım arkadaşlar. Çıkartma şeyimi de göstereyim. Nasıl çıkartılıyor? Göstereyim mi anne?
Tamam, sen bilirsin. Barbie de çok güzeldi, değil mi?
Arkadaşlar.
Barbie de güzeldi.
Ama ben bunu tercih ettim.
Ama Begüm Elsa'yı tercih etti.
Bakın e, burada bir cırt cırt var gördüğünüz gibi. Bunu çıkartıyorsunuz. Ama ben şu anda çıkartmak istemiyorum. Sadece yerini gösteriyorum. Şunları da çıkartıyorsunuz. Şuradan şunu da çıkartıyorsunuz. Şöyle, şöyle çekiyorsunuz. Ondan sonra bunu tek oluyor. Siz bunu yanınızda götürüyorsunuz. İstemezseniz anne şurada bir cırt cırt daha var.
Evet var aşkım, var. Tamam, detaylara istersen çok girmeyelim, olur mu?
Evet. Evet. Ondan sonra da arkadaşlar çantayı takıyorsunuz ya da şunu indirip takabiliyorsunuz.
Tabii ki bunu indirerek de, evet onu indirerek de takabiliriz.
Ay. Şöyle takabiliyoruz.
Komple, e, komple de şöyle geçer misin anneciğim, bir göstereyim. Ha tamam. Komple evet bu şekilde de kullanabilirsin. Komple çıkararak da kullanabilirsin. O tercih.
Ama böyle kullanmak daha e, şey olabilir. Daha böyle kullanışlı. İster çantayı böyle çıkarıp e, diyelim e, istemedin, sıkıldım böyle tutmaktan.
Çok ağır şeyler olduğunda evet.
E, şöyle yapacaksınız. İşte böyle böyle bırakacağım.
Evet. E, zaten e, şey da, davul e, neydi o şey
Davullara Kullanabilirim.
Hayır hayır anneciğim. Şey, senin zaten tatil çantan da aynı şekilde çekmeli değil mi?
Evet.
İstersen gösterebilirsin.
Hiç yok. Ona başka bir gün gösteririz.
Hı? İşte bu da çekmeli.
İstiyorsan.
Evet, bu da çekmeli. Değil mi?
Şöyle gösterelim biz.
Evet. O da çekmeli zaten.
Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar bunları da içini göstereyim mi?
Hı hı. Şimdi e, annem içine gerek yok. Detaylara çok gerek yok.
Tamam. Bunu kenara alalım.
E, istersen o, o dursun orada.
Bir dakika.
Bak şurada dursun bebeğim.
Şurada dursun, bekle.
Sen e, şey, evet, beslenme çantasını da istersen arkadaşlarınla paylaş.
Burada. Şöyle kamerada gör. Hazır mısınız?
<laughs> Evet, o da çok şık.
İşte bakın böyle.
Etiketini çekersen.
Böyle Elsa'lı şeyle. Neydi? Unuttum.
Anla mı o?
Anna, evet.
<laughs> Evet.
Anna Elsa. Bakın size göstereyim. Bir bölümü var yalnız. Küçük bir bölüm olduğu için göstereyim.
Evet.
O büyük bir bölüm olduğu için.
Evet.
Şuradan isterseniz böyle tutup isterseniz boynunuzu alsın. Şuradan küçük ve büyükleri var.
Evet.
Evet, bunu da Elsa'nın yanına alıyoruz. Şimdi en büyük detaylarına geldik. Bunda başka hani şöyle.
Hayır, orada kalemliği de vardı bebeğim.
Hayır.
Evet, kalemliği de vardı. Eğer istersen onu da gösterebilirsin.
Nerede anneciğim?
Bu poşetin içinde kalem kalemliği yok muydu?
Hayır.
Ha, o zaman tamam, bunu buraya koyabiliriz.
Evet, ben şimdi
İstersen şu poşeti de bana ver. O boş çünkü anneciğim. Diğer poşet, evet. O da alışveriş öğretmenimizin verdiği alışveriş listemiz.
bunu şimdi size detaylı bir şekilde göstereceğim.
Gösterdiklerini bu kenara gel anneciğim, bu tarafa koyalım gösterdiklerini. Hayır hayır, şöyle bu tarafa gel.
Ha tamam.
Bu tarafa koyalım, tamam mı?
Bir dakika. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bu Elsa kaplık, yani yemek içine koyuyorsunuz.
Yemek kabımız, evet.
Ee, bir yerine yemek, bir yerine hani böyle tatlı bir şey koyabilirsiniz. Mesela istediğiniz bir kek yanına bir tane de böyle şey koyabilirsiniz. Bakın şöyle.
Evet anneciğim, detaylarına girmeyelim. Altta da bir gözü var böyle.
Ama bekle.
Altta da bir gözü.
Bak şuraya da koyabilirsiniz.
Evet.
Böyle ama meyve suyu koyamayız. Onu çantamıza koyabiliriz.
Hı hı.
Şöyle Elsa.
Evet, tamam.
Karlar Ülkesi. Bu da Karlar Ülkesi Elsa.
Evet, o da dosya değil mi?
Bakın. Evet, dosyalar.
Çıt çatı dosya kağıdımız. Bu da Elsa'lı. Evet, tamam.
Arkasında da var.
Çok güzelmiş.
Bundaki.
Her şeyimiz Elsa olduğu için anneciğim. <laughs>
Bu aynı değil ama onunla.
Evet, bunun biraz modeli farklı. İki tane alalım dedik. Hani çok gerekli bir ihtiyaç. Ondan dolayı iki tane alalım dedik. Bir tane de evde var zaten, değil mi anne?
Ee, evet. Ee, biz niye Elsa aldık her şeyimizi? Çantama uyumlu oldu istedim. Elsa'ma uyumlu olsun diye. Ee, yani her şeyim Elsa olmak zorunda değil tabii ki de.